Ses 1 2 3 deneme. Sesim geliyor mu? Umarım geliyordur. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizden sesim için özür diliyorum çünkü birazcık hastayım. Klasik ben gerçekten. Yani bu güzel havada nasıl hasta olmayı başardım inanın ben de bilmiyorum. Grip oldum. Burnum inanılmaz akıyor. Ama bugün otobüse birileri öksürüyordu. Durakta da öksürüyordu. Acaba dedim salgın gibi bir şey mi var yine? Bilmiyorum. Neyse. Onun dışında evet. Sanırım 20 gündür video gelmiyor. Şey diyormuşum, clickbait. YouTube'u bırakıyor muyum? <laughs> YouTube'u bırakmıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Evet, sanki çok çok ünlüymüşüm gibi açıklamalar. Şöyle sadece birazcık anı yaşamak istedim. Gerçi çok fazla sizinle paylaşabileceğim bir şey de yoktu. Birazcık şöyle geriye baktığımız zaman bu havaların güzel olmasından önce İstanbul'umuza güzel bir kar yağışı oldu. Uzun zamandır, hatta ne zaman? En son 2022'ydi galiba. 21'de olabilir. O zaman çok güzel kar yağmıştı. Bir de bu sene yağdı. Çok şükür gerçekten kara o kadar çok doydum ki arkadaşlarla 5 yaşındaymışçasına çıkıp kar topu savaşı yaptık, kardan adam yaptık. Gerçekten çok keyifliydi. Büyümekten nefret ediyorum ve kıştan. <laughs> Buraya nasıl geldiğimizi unuttum. Bu videoda büyük ihtimalle konudan konuya birçok defa atlayacağım ve nerede kaldığımı da unutacağım. Daha sonra okula gidip geldim. Her gün dersimin olması ve tek dersimin olması gerçekten beni çok sinir ediyor. Bir ders için o kadar yol çekiyorum. Gerçekten çok sinir bozucu. Yani üniversite çok da bir şey yokmuş. Sadece rahatsın. O güzel. Liseden sonra o rahatlık insana hoş geliyor. Tabii büyümek, farklı insanlar, kocaman bir okul, farklı bir ortam. O detaylara girmiyorum. Yani bu liste çok uzar. Şey düşünmeyin hani üniversite kötülüyorum gibi düşünmeyin de hani çok bir böyle şey yokmuş yani. Hani ilk aylar wow falan oluyorsunuz ama ondan sonra alıştıktan sonra insanoğlu işte nankör, nankör, gerçekten nankör. Neyse, kızlarla geçen Ikea'ya gittik dersten sonra ve gerçekten uzun zamandır Ikea'nın o köftesinden yemiyordum, İsveç köfteden. Çok güzeldi ve hava da o gün çok güzeldi. Ablam geldi. Güncel olarak da şu anda Ramazan'dayız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Geçen gün ne zamandı? Perşembeydi galiba, evet. İlk dışarıdaki iftarımı açtım. Dışarıda açmak arkadaşlarla bir farklı bir güzel oluyor. Bir enerjisi değişik oluyor. Size de öneriyorum. Çok güzel bir gündü o gündü. Onu yeni vlogda izleyeceksiniz. Evet, bu arada vlog geliyor mu? Geliyor. Bu arayı gerçekten bu kadar açmak istemiyorum. Güzel video fikirlerim var. İzlerken umarım keyif alırsınız. Biraz da şeyden konuşalım. Ehliyet. Arkadaşlar ben bu sene 20 oluyorum. Ve kendim yavaş yavaş bu 20 psikolojisine sokmaya çalışıyorum. Yani biri bana sorunca 19 değil 20 diyorum. 20 olacağım. Hani 20'ymişim gibi hissediyorum. Yani anladınız ne demek istediğimi, şu an anlatamadım. Ehliyete yazıldım ve hala sınava girmedim. Hala doğru düzgün çalışmadım. Yazıldığım kurs biraz Rahat insanlar galiba. <laughs> Ehliyet derslerini hava kötüyken almak istemedim açıkçası. Benim arkadaşım mesela o havada gitti geldi derslerini aldı. Geçti bu arada ehliyetini. Onu da buradan tekrardan tebrik ediyorum. Darısı bana gerçekten. Öyle olsun istemedim. O yüzden ben çok kursu darlamadım. Ama yakında sınava gireceğimi düşünüyorum artık. O yüzden ehliyet derslerime çalışıyorum arkadaşlar. Başaracağım. Başaracaksın. Senin inanılmaz bir gücün ve sevgin var.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Arkadaşlarım araba sürerken böyle çok imreniyorum iyi anlamda. Çünkü benim için birazcık şey bir şey yani zor bir şey. Bir an önce ben de araba sürmek istiyorum. Bu mikrofon olayı da nereden çıktı diyorsanız ben böyle video çekmeyi çok istiyordum açıkçası. Bir baktım ablam kendi mikrofon almış. Dedim nasıl yani? Bana söylemedi. Sonra ben de hemen dedim ki çalıyorum. Bir tanesini çaldım. Çok hoşuma gitti. Zaten istiyordum da. Biraz Instagram'da ve TikTok'ta aktif olmayı düşünüyorum artık. Takip etmiyorsanız buraya Instagram ismimi yazıyorum. Kevser.Koçtekin'i takip etmeyi unutmayın. Uzun zamandır doğru düzgün story atmıyorum. Bir şey paylaşmıyorum. Çünkü gerçekten ben bu yani depresyonumu, bunalıma mı neye girdim bilmiyorum. Yani story paylaşmaya bile enerji ve gücüm yoktu. Ve bu YouTube'a da yansıdı yani düşünün. Açıkçası doğru söylemek gerekirse birazcık boşluktayım. Genel olarak her açıdan. İleride ne yapacağımı ve şu an neler yaptığımı sorguluyorum bir tık. Başkalarının yaptığı şeylerle de kendimi kıyaslıyorum. Bu kötü bir şey biliyorum. Ama bazen bundan da geri duramıyorum. Ya herkes yapıyordur illaki. Ve kötü bir şey olduğunu bilerek yapıyordur. Bazen o düşünceleri kovalamaya çalışıyorum ama bazen de işte kapılıp gidiyorsunuz. Overthinker bir insanım. Overthinker. Overthink. Overthink. Overthink olmayan bir insan var mı? Ha? Hemen nasıl dilimize yerleşiyor değil mi? Overthink mesela. Yani hani. Neyse işte sıkıldım. Her şeyden sıkıldım. Hiçbir şey beni tatmin etmiyor. Hiçbir şeyden mutlu değilim bu aralar. Bu sıkılmam tabii ki odama da yansıdı. Odamı değiştirmek istiyorum. Yerlerini değiştirmek istiyorum ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yani garip bir şeklim var. Sığmıyor. İki kitaplık, yatak, masa, masa üstündeki raf, aynam yok yani. Bir şekilde uyduramıyorum. Ama bir çözüm bulmaya deneyeceğim. Ve duvarlarımı süslemek istiyorum. Bakın size yani hiç abartısız. Lisenin başından beri. Yani şurada bir 5-6 sene rahat. Kuzenim geldi. Ne diyordum? 5-6 senedir odamın şu yatağımın üstüne ve genel duvarlara Pinterest'ten görseller çıkartıp süslemek istiyordum. Hala daha istiyorum. Hala daha yapamadım. Video çekiyorum. Nisan'ın sonuna kadar, tamam mı? Müddet veriyorum. Bunu bana hatırlatın lütfen. Odamı süslüyoruz. Bir beraber süslüyoruz. Şunu hatta bir ara beyazı boyamak istiyordum. Ama vazgeçtim. Böyle de hoşuma gitmeye başladı artık. Yani zamanla alışıyorsun. Göz alışıyor. Seviyor. Sevmediği şeyleri bile. Üstünde bir düzenlemek lazım aslında. Ve <gasps> evet bu aralar inanılmaz, bakın gerçekten inanılmaz bir alışveriş yapma isteği var. Kıyafet, makyaj, İşte ayakkabı, küpe, takılarım bitti. <laughs> Mesela bu küpeyi hiç takmıyorum çünkü çok ağır kulağım vardı. O yüzden bir tane halka küpem var. Çok hafif ve çok güzel. Gerçi ona nazar değmesin. Şimdi böyle dedim ya, kesin kararacak abi. Çok ucuza aldım. Sürekli onu takıyorum. Yeni güzel yazlık kıyafetler almak istiyorum. Makyaj malzemeleri almak istiyorum. Babam diyor ki beni bu mention'dan çıkarın. Özür dilerim baba. Babamı ikidir WhatsApp'tan darlıyorum. Bunun SS'ini koyacağım buraya. Göndermeli şeyler atıyorum ama beni pek tınlamıyor. Görüldü atıyor ikidir. Ama gülüyor. Güldüğünü söyledi. Duydum bir kez de salondaydı. Ama görüldü atıyor. Baba bana lütfen görüldü atma. Lütfen. Başka diyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Böyle bıraksanız 1 saat, 2 saat, 3 saat, 5 saat konuşur dururum. Ama siz izlemezsiniz biliyorum. <laughs> Maalesef hızlı şeylere alıştık. Öyle yani genel olarak ben de durumlar bu şekilde. Umarım sizler iyisinizdir. Bu videolarımı hala severek izliyorsunuzdur. Hiçbiriniz bana bu arada şey demedim. Arkadaşlarım diyordu yani en azından. Hani yeni video ne zaman? Yeni video çekiyor musun? Video ne zaman gelecek? Şöyle böyle falan. Yani bu tarz şeyler söylüyorlardı. Ama bu 20 gündür bana kimse, Erdem hariç. Bugün dedi bu arada. Video geliyor mu diye sordu. Onun dışında kimse sormadı. Benden bıktınız mı bilmiyorum ama lütfen videolarımı izlemeye devam edin. Of çok konuştum. Nefes alamıyorum zaten. Ben gerçekten koronadan beri nefes alamıyorum. Sürekli hasta olmaktan da çok yoruldum. O şekilde. Başınızı şişirdim mi şişirdim biliyorum. Özür diliyorum. Sesim de çok kötü biliyorum. Bana tahammül ettiyseniz, videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.